Bir şekilde
Hocam kanundaki sansür, Safa Aslaner sansür e, maddeleri iptal edildi demiş.
işte o. Evet. Öyle mi?
Evet.
Hay Allah razı olsun. O Safa'ya kurban olayım sana Safa.
Ha.
Yani bu yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir ve otuz iki bunlar devam etseydi hiç kimse kardeş bu Mısır G D O'dur ne olur yeme diyemez, diyemeyecek. Ama ben bir Mısırcının
Ama şimdi şöyle söylüyorum. Gıda, şimdi iki türlü gıda var.
kardeş
Birincisi besinden bahsediyoruz. Besin değişirse yani hani kırk gün et yiyenin kalbi kararır. Çok özel bir örnektir.
özel bir şey, evet.
Çünkü yani aslında orada kırk gün yemeyin bu işi, gıdanızı değiştirmeniz lazım.
Değişti.
Yoksa insan fıtratından çıkarsın diyor.
Evet.
Şimdi ama daha önemli bir şey var abi şu anda. Şimdi birinci fıtrat besin, ikinci fıtrat ruh. Yani ruhu tabii eninde sonunda gıdayla bir şekilde ruh bozuluyor ama şu andaki saldırı daha da büyük.
Tabii ki. Şimdi bir önce senin e, yapı peki, peki.
Biraz içeri gireceksin abi.
Önce yapısal, yapısal, önce yapısal ya işte sen de sohbet ediyor gibi konuşuyorum.
Buraya doğru. Tamam. E, gel gel.
Önce önce yapısal önce yapısal yapıyı bozuyor.
Sohbetteki gibiyiz de onun için bağışlayın bizi. Evet.
Sonra iş ruha geliyor. Çünkü ruh bir sinyalizasyondur. Dolayısıyla mesela diyor ki yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti van nas. Allah yani nasıl senin içine bir vesvese, bir program diyor. Şurada şu bilgi şeylerimiz açık olsa, e, telefonlarımız, ben sizin eğer e, şeyiniz açıksa, e, Bluetooth'unuz ve ben şifre kırıcı olabilsem, istediğinizin telefonuna istediğim bilgi atamaz mıyım?
Atarsın. Şu anda olduğu gibi.
İşte bugün şu anda bu oluyor.
Evet.
Yani bugüne kadar zordu. Ama şimdi alçak yörüngeli uydular ile insanın beyninin kimyasallarıyla oynanabilecek, ister inanın ister inanmayın, böyle oturduğun yerden joystickle oynar gibi toplumların beyniyle oynayabileceksiniz. Buna inan. Çünkü Kur'an bunu çok açık gösteriyor. Yuvasvisu fi sudurin nas. Mesela başka bir yer diyor ki il, şey e, iblis kendi yandaşlarına vahyeder. Ne demek vahyetmek? Vahyeder diyor. Ayet bu. Allah peygamberlere vahyediyor hakikaten. İblis de kendi yandaşlarına vahyeder. Neyi vahyeder? İnsanın nasıl bozulabileceğini. İnsanın nasıl kontrol altına alınabileceğini. Çünkü iblisin istemediği şey insandaki, Adem'deki iradedir. Adem'in iradesini iptal etmek istiyor. Şimdi sana zorla birisi bir şey yaptırabilir mi? Hayır. Eğer iraden ve aklın başındaysa insan hayır dedi mi bitti. Ne iblis ona bir şey yapabilir, ne şeytan ona bir şey yapabilir, ne nefsi bir şey yapabilir. İnsan böyle bir güçlü vardır. İşte o iradeyi bozacak, dağıtacak bir sistem geliyor. İnsansı varlıklar geliyor. İnsansı varlıklar. Robot gibi insanlar geliyor. Ve kontrol edilebilir insanlar geliyor.
Ne olacak bundan sonra?
Ne, ne olacak? İnsanlar iki gruba ayrılacaklar. Desteklenmiş olanlar, desteklenmemiş olanlar. Yani Allah'ın yarattığı gibi kalmış olanlar, insanların tasarımından geçmiş olanlar. Yani ekstradan yüklemeler yapılanlar. Ve bunların savaşı olacak. Bu yaşanacak. Yani diyelim ki doğal, sen ben şu anda biz nasılsak öyle. Sonra çipliler gelecek.
Çip takılmış veya içine bir cıva veya bir şey gibi, yani kanına bilgi aktarılmış. Kendisi internet olan varlıklar gelecek. Gözüyle fotoğraf çekecek. Seni düşündüğü zaman senin fotoğrafını zihniyle arayacak.
Yani bu anlattıklarını aslında gözüyle fotoğraf çekmek, teknolojinin hani biraz avukatlık yapıyorum.
Evet.
İblisin <laughs> avukatlığı değil.
Evet.
Yani, yani kötü bir şey mi yani?
Kötü mü bu? Evet.
Yani nedir kötü olan?
Çünkü senin fıtratın elden çıkıyor. Sen yani fıtri olan insan olmaktan çıkıyorsun. Mesela
Yani şey, iblisin cennette söylediği, ben onun fıtratını değiştireceğim dediği bu mudur diyorsun?
evet, daha da ötesi.
Evet.
Ve sonra da insanı e, insan olma sıfatından çıkartacak. Çünkü Allah bu alemi insana verdi. Yani Adem olacak olan insana verdi. Adem olma kabiliyeti olmayan insan ile Allah'ın bir işi yoktur. Robottur çünkü yani. Ya çok çok ilginç şeyler.
Şimdi bunu iki bin yirmi dördü niye işaret ediyorsun Mehmet Ali Bulut?
O İbrani tarihi bittiği içindir.
Ha.
İbranilerin tarihi bittiği içindir. Çünkü bunların e, yeryüzünde bize e, mağduru göstererek bir şey yapmaya çalıştılar. Yani mesela Yahudilerin de canım bir e, devlete ihtiyacı var dediler. Olur dedik. Bir de, devlet verdik. İşte şimdi şöyle olması lazım. Bu kalmayacak ellerinde. Yani bahaneleri kalmayacak. Ve iblis, daha doğrusu o şeytani üst aklın yapmış oldukları insanlık tarafından fark edilecek.
Şimdi kısa sorular soruyor.
Eyvallah.
Bir, Armageddon olacak mı?
Ee, bize bağlı.
Olursa tarih nedir?
iki bin seksen üçten sonradır.
iki bin seksen üç. Herkes tabii <laughs> bizler yokuz ama siz bunu kayda geçin. İkincisi, üç Kasım seçimlerinde Trump mı alır, Biden mı alır?
Ben geçen yine söylüyorum. Şu alır bu alır ben bilmem. Biliyorsun, beni tanıyorsun.
Çünkü şeyi söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi televizyondan ayrı biraz sonra ele geçiyoruz.
Şimdi orada tele, şimdi televiz, televizyonda siz bana sordunuz.
Hazırlık yapın.
Dedim ki küres, yani e, o e, küreselcilerin dedikleri olursa Biden alır.
Evet.
Ama Trump alırsa dünyada çok şey değişir. Ben bunu yine söylüyorum. Trump kalırsa Trump kalırsa kavgalar olur ama insan kalır.
Hangisi daha olumlu? Evet.
Öbürü gelirse kavgalar olmayabilir ama insan biter.
Covid ne olacak?
Covid bir tasarımdır. Benim bildiğim en nihayet nokta bin yüz yirmi yedi gün sonra bitecektir başlangıcından en fazla.
Evet. Yani Covid'in çıktığı tarihten bin yüz yirmi yedi yazıyoruz.
yüz yirmi yedi gün.
bin yüz yirmi yedi gün sonra e,
Evet, yirmi. Biter inşallah. En, en vurucu tarafı ilk yüz yirmi beş gündü.
bitecektir diyor Mehmet Ali Bulut.
Evet. Ben elli dört gün, beş yüz elli dört gün yoğun olan şeydir. beş yüz elli dört gün. Bu da bir buçuk sene biraz aşkındır. Ama üçüncü seneye gittiğimizde bitecek. Ama bu şu demek değildir. Bundan sonra böyle işler gelmeyecek. Asıl daha şiddetler gelecek.
Tamam.
Ha başka, başka bir operasyon gerekirse. Ama insanoğlu bu üst aklın operasyonlarının farkına varır ve bunun insanlığın hayrına kullanmadığını fark ederse, az önce çok güzel bir şey söylediniz. yüz yirmi sekiz insan var. yüz yirmi sekiz kurşun bitirirsin. İnsanlık karar verdiğinde sen benim paramla beni mahvedemezsin deyip bu para babalarını, bu üst aklı tarumar edecek. Bunu kim yapacak?
Deccal'ı öldürecek Hazreti İsa'dır. Yanına Hristiyan ruhanileri, Hristiyan maneviyatını almış mümin Müslümanlar yapacak. Hristiyanların ama bunu yanınıza almadan, Hristiyan ruhanilerini yanınıza almadan bunu başaramayacaksınız iddia ediyorum.
Evet, şimdi geldik programın sonuna doğruyuz şimdi.
Eyvallah.
Şu çok sorulan bu elimiz yarımızda girdik artık.
Oraya hiç girmesek ne güzel tatlı tatlı konuştuk ya. Ya güzel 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 konuştuk.
Yani çünkü çok bekleyen var onun için. Kabaca da söyleyebilirsin.
Tamam, eyvallah.
Şimdi sevgili dostlar, elle ilgili hani şimdi şöyle de bakıyorum. Ee, bu el falı diyelim şimdilik, öyle geçeceğiz tabii.
Yani işte fal dendiği zaman ben de kaçıyorum.
Yani fal dediğimiz zaman rahatsız oluyor. Yani buradaki bir matematik var.
Evet. Evet. Evrende de matematik var.
Burada bir önemli bir mizan var. Mizan diyelim.
Kesinlikle.
Bu mizanı konuşup özetleyeceğiz. Yani e, burada yani kimsenin eliyle ilgili bir e, yorum olmayacak.
<laughs>
Siz de Mehmet Ali Bulut'un söylemiş olduklarına dikkat edeceksiniz.
Tamam.
Bunun üzerinden anlatacak.
Eyvallah. Şimdi, şimdi burada gördüğünüz gibi aslında alemin kendisi var. Bak burası Venüs'tür. Değil mi?
Evet.
Burası Mars'tır. Burası Jüpiter'dir, Satürn'dür. Burası da şu bölgede Ay'adır. Yani dünya düzlüğü. Buraya dünya düzlüğü.
Avcumuzun içi.
Evet, dünya düzlüğüdür. Şimdi ve burada çizgiler var. Tepeler var. Burada tepeler var. Bakın her bir tepe, yok çok tepe var.
Dört tepe var. Ha, yani üst tarafta birinci tepe.
Birinci tepe. Birinci tepe.
Evet.
Şurada mesela şu bölgede de bir tepe var. Aslında Mars tepesidir bu.
Abi biraz daha şöyle. Evet. Ha, göstere göstere.
Evet.
Şu kalemi de vereyim üstad sana.
Tamam. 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 Yani şu şu Venüs tepesi.
Çok soruluyor şimdi, bak artmaya başladı yine.
Şu Venüs tepesidir. Bak şurada Venüs tepesi diyor. Şurası Mars tepesidir. Burası Jüpiter. Burası efendim Satürn. Burası Güneş ve burası Merkür tepesi. Şuralara geldiğimiz zaman mesela çizgileri veriyor. Bu diyor kalp çizgisi. Evet, kalp çizgisi. Şu, şu gördüğünüz bak şu akıl çizgisi. Şu hayat çizgisi. Şu şans ve kader çizgisi. Bu ultra.
Yaklaşıyor musun? Heh.
Evet.
Tamam bak şimdi.
Bu mükemmel. Şu mesela güneş çizgisi.
Biraz daha kayman lazım öyle.
Bu da sağlık çizgisidir. Şimdi şöyle mi koyayım? Hangisi ya?
Evet öyle daha iyi.
Tam iyi.
Tamam.
Şöyle ben de göreyim. Şimdi hayat çizgisi, şu çizgi insanın ömrünün uzunluğunu kısalığını vermez. Çizginin üstündeki kesiksizlik ve düzgünlük hayat standartını verir. Yani rahat yaşayacak.
Düzgün olursa.
Düzgün olursa rahat yaşayacak.
He.
Uzunluk veya kısalık akıl çizgisiyle ilgilidir. Çünkü an şey kalp çizgisiyle. Beyin durduğu zaman ölürsünüz. Dolayısıyla da şu çizgi de akıl çizgisidir. Şu çizgi kalp çizgisidir. Her elde bu üçünün mutlaka bulunması lazım.
Olmazsa ne olur?
Olmazsa yok, var.
Var. İlla olmak zorunda.
Olmazsa şu vardır. Bazen akıl çizgisi kalp çizgisiyle birleşir, iki çizgi görülür. Bu da iki tür şey çıkartıyor ortaya. İki tür e, problem. Ya <coughs> <coughs> Bazen benimki de böyle tutar. Ee, ya kalbinizi aklınız bastırmış olur, ya aklınız kalbinizi bastırmış olur.
Aklınız kalbinizi bastırır.
O tipleri görürsünüz, iki tip ortaya çıkarlar. Birisi himfikirli cindir, öbürü saftır. Eğer saf ise, tek, yani iki çizgi varsa saf, diyorsunuz ki kalbi aklını bastırmış. Evet.
Şöyle de biraz yükselttim.
<coughs> Bu tepe şişkinse yaşama gücünüz kuvvetlidir.
Evet.
Şu çizgi, şu parmak uzun ise C E O'sunuz. Yani yönetici kabiliyetiniz yüksektir. Şu parmak başarılı ise medyatik, işaret parmağı, medyatiksiniz.
İşaret parmağı.
Medyada, insan ilişkilerinde ve halkla ilişkilerde başarılısınız. Bu parmağınız güçlüyse parasal ve ekonomik alanda güçlüsünüz.
Güçlü ne demek?
Güce başarılı.
Yok yok, bu parmağın güçlü olması ne demek?
Zaten çok net görürsün. Yani normalde o parmak diğerlerinden daha etlidir.
Ha. Evet.
Daha etlidir, daha kalındır, daha güçlüdür. Şu şu şeyler var burada mesela diyelim ki hani e, şu boğumlar, yani birinci bölüm, ikinci bölüm.
Boğumlar.
O boğumların hangisi daha güçlüyse onu görüyorsun. Sonra mesela şu çizgi buradan çıkar. Ayadan şu şey bilekten çıkar bu e, kader çizgisi. Eğer hayatın şuralarda bitiyorsa, yani şeyin ortasında, e, avucu ayağının ortasında bitiriyorsa, bitiyorsa diyor ki bu insanın kendi şeylerini, e, kendi amaçlarını gerçekleştirmeye yetecek gayreti olmayacak. Bu adam gayretsiz demek değildir. Gayret gösterirse yapacağı işi gayret göstermediği için yapamayacak demektir.
Tamam. Çok.
Bunun işaretini veriyor. Eğer bu gelip akıl çizgisi üzerinde bu çizgi şu e, kader çizgisi akıl çizgisi üzerinde kırılıyor ve bitiyorsa diyor ki ben sana verdim ama sen aklını kullanmadın ki diyor. Orada o zaman diyor bu insanın yapacağı şey nedir? O zaman ben aklın icaplarına uymalıyım. Aklın analitiğini geliştirmeliyim demesi lazım. Ama biz ne diyor? Ben akıl yüzünden çekecekmişim.
Evet.
Veya diyelim ki geliyor akıl çizgisi kalp çizgisi üzerinde bitiyor. O zaman diyor ki ben sana verdim ama sen duygusal davrandın ve kaybettin. Çekip gidiyorsa hayır yapacaksın, başaracaksın diyor. Dolayısıyla bu çizgilerin bütüncül ve kırıksız olması lazım. Eğer kırıklar varsa onlar tabii kitaba baktıkları zaman şu şey alfabe kitabına baktıkları zaman normalde kırıkların hangi yerde olduklarını yaş olarak tespit etmek mümkündür. Onun listeleri verilmiştir. Şu bölge moon bölgesidir. Bu ay bölgesi.
Ay bölgesi.
Bu hayal gücüdür. Büyük yazarların, büyük senaristlerin, oyuncuların hepsinin akıl çizgisi moon tepesine doğru eğilir.
Fakat bu aynı zamanda aşırı hassasiyet getirir, dengesizlik de getirir. Deha ile deliliğin aynı anda bulunması gibi. Akıl çizgisi eğer ay tepesine doğru geliyorsa bu histerik bir insandır. Ama aynı zamanda aşırı üretken, hayal üretici bir insandır. Eğer onun Mars'a doğru geliyorsa mücadele ile hayatını kazanacaktır. Yani mücadele ile gidecektir.
Evet, evet.
Eğer bu yukarıya doğru gidiyorsa bilim ve sanat ile olacaktır. Hiçbir çizgi boşuna değildir. Fakat Allah bunu insan kendi kitabını doğru okuyabilsin diye önüne koydu. Çünkü her insanın içinde bir kitap vardır. Ona Latince'de educato denir. Educatosunu okumanın, öğrenmenin yolu education'dır. Education, tahsil dediğimiz şey insanın kendi kendi içindeki kitabı okumayı öğrenmesidir. Eğitim budur.
Kendini bil diyorsun.
Kendini bil. Kendini bilmenin diğer bir özelliği de budur. Bu kendini bilmenin en kestirme yoludur. Sen eline baktığın zaman nerelerde ihtirasın var görürsün. Nerelerde muhterisin. Ya kontrol edeceksin ya güçlendireceksin. Dolayısıyla şurası çok şişkinse hayalciliğini yere basacak hale getir. Yoksa uçarsın ve yere konamazsın. Burası çok şişkin ise nefsinin hevesine düşüp, nefsinin hevesine düşüp kendini zayi edebilirsin.
Kontrol edeceksin.
Burası çok yüksek ise müfrit derecede kimsenin sana itiraz etmeyecek şekilde yönetim yapmak istersin. Olursun despot. Şurası çok yüksek ise dilenci olursun. Başaramazsın çünkü kolaydan parayı kazanmak istiyorsun. Şurası çok yüksek ise farklı senarist, yönetmen, sanatçı, yüksek bir zeka olursun. O zaman kendini halktan dışlarsın. Yani her birisinin ifratı ve tefriti vardır. Bu muazzam bir iştir. Şu tepe şişkin ise yönetme kabiliyetiniz yüksektir. Görüyor musunuz? Şurası Jüpiter. Bu tepe şişkin ise para kazanma kabiliyetiniz güçlüdür. Şu tepe şişkin ise sanatçı, üretkensiniz. Bu tepe şişkin ise mütefekkirsiniz. Şuraya dikkat edin. Özellikle söylüyorum. Çok mühim. Şu parmak, serçe parmağı şuraya ulaşıyor veya geçiyorsa bu çocuğa sermaye verin. Üzerine çalışın. Verdiğiniz arpanın hakkını verir. Ama siz bu adamı eğitmezseniz köyünde kalır ve bir halt olmaz. Serçe parmağı şey geçtiği halde. Anlatabildim mi? Burada Allah, evet, Allah bu ilmi insan kendisini tanısın.
Yüzük parmağını geçti yani.
İnsan karşısındakini tanısın. Bir insan bu beni aldattı diyemesin diye bütün usulleri, şekilleri insanın önüne koymuştur. Esasında siz aldanmak istediğiniz için aldanırsınız. Çünkü Allah sizi aldatmayacakları şekilde karşı tarafın yüzüne, suratına, işlerine işaret koymuştur. Bunu bilmek kötü müdür?
Yani şimdi bir arkadaş yazmış, kim olduğunu bilmiyorum ama ya palavra malavra şeylerden anladım. Bakın şimdi farz edelim ki palavra.
Hı hı.
Tam inanmayın, biz burada hikaye anlatıyoruz ama ben biraz önce bir şey söyledim size. Siz multidisipliner çalışın sevgili dostlar. Bu bilgiyi de alın, kendi sezilerinizi de alın veyahut da isterseniz Freud'dan da alın.
Peki palavra ise palavra ise İmam Şafii ilk defa İslam dünyasında bu kitabı, böyle kitabı yazan İmam Şafii'dir.
He. Evet.
Niye? İmam Şafii bir fakih ve insanla ilgili hüküm veren birisidir. İmam Şafii yazmıştır ilk, yani İslam dünyasında ilk Kıyafetname kitabını İmam Şafii yazmıştır. Kitabın adını biliyoruz, elimizde yok. Kaybolmuş. Çünkü eskiden kitap bir tek, tek nüsha bir kütüphane yakıldı mı o da oradaysa bitti. Sonra Fahrettin Razi büyük bir kelamcı ve büyük bir müfessirdir. Palavra ise bu adam tutup El Kisa diye niye kitap yazsın? El Kıyafe, El Kisa. Kisa dediğimiz şey orada İbn Fatik diye bir hocasından bahsediyor. Diyor ki bu bir şakile bilgisidir. Kullun ya'melu ala şakileti diyor ayet. Her bir varlık kendisine takdir edilmiş şakileye göre hareket eder. Ne demek şakile? Şakile Venüs'ün kabarık ise sen şehvetine düşersin kardeşim. O zaman onu kontrol et diyor Allah. Burası kabarıksa kafayı yersin kardeşim. Eğer hayallerini bir şeyde oturtmazsan. Şu parmak şundan uzun ise, şu işaret parmağı bundan uzun ise sen evet hayalci, hikayeci ve halkla ilişkilerci olursun, medya olursun. Çünkü bu sende östrojeni temsil ediyor. Östrojen çoksa rahmani de işte bir efemine olursun. Eğer şey çoksa e, öbürü neydi?
Yüzük parmağındaki diyorsun.
Ha, bu uzunsa yani burada da ne oluyor?
Evet.
Erkekteki e, hormon neydi? Testosteron.
Testosteron.
Testosteron güçlü ise bu parmak uzundur. Neden? Bu risk alan parmaktır. Bu parmak uzun ise bu insan risk alıyor. Bu risk almaz uzunsa. Ortalama alır.
Örnek bir şey vereyim mi ben?
Evet.
Hani bir deneyin etrafında. Basit bir şey vereceğim.
Evet.
Şimdi yüzük parmağı uzun olan insanlara yön tarifini söyleyeyim. Kısa olanlardan daha hızlı yönünü söyleyeceklerdir.
Kesinlikle.
Bunu bilin.
Kesinlikle böyledir. Bu testosterondur. Bu da şeydir. E, e, östrojen.
Yani burada size elmalı, ya bakın benim araştırmış olmuş olduğum, biraz geniş alalım artık. Ee, benim araştırmış olduğum hani e, benzer ilimlerde ben biline, bilimine kadar, ben bilimine kadar, bakın nerede ben belinizde ne var?
Ben tabii ki benlere kadar. Evet.
Hatta alın çizgilerinin nasıl olduğuna dair bunlar o kadar çok test edilmiş ve e, hani bunun üzerine çalışılmış ki tabii.
Evet, kırık döküklerine kadar. Kriminal manada da yapılmış yani.
Yani e, hatta biliyorsunuz e, programda e, Sinan Canan ve Uğur Batı vardı. Kriminal yüzleri konuşmuştuk. T V yüzde yapmış olduğumuz. Oradan da e, onlara bakabiliriz.